Hayırlar dileyerek, aşklar dilenerek sohbete başlayalım aziz dostlar. Aşklar dilenerek. Aşk dilencisi olalım da bir aşk velisinin, aşıklar önderinin, yani Hazreti Mevlana'nın himmetine erelim. Efendim, geçen sohbetimizde aşktan konuşmaya çalıştık. Şimdi de sohbetimize Hazreti Mevlana'yı Hazreti Mevlana yapan Resulullah aşkından başlayalım. Men haki rahi Muhammed muhtarem mısrağını kapsayan rubayisini daha evvel sözünü etmiştik. Yani ben o seçilmiş Muhammed'in yolunun toprağıyım. Sadece bu mısra dahi Resulullah aşkının ifadesindeki yüceliği anlatmaya yeter. Ama bu yüce ifadelerin örneklerini çoğaltmaya gayret edelim. Destra ender ehadü Ahmed bizen, ey birader vareh ez bu cehli ten. Ey kardeş, ten Ebu Cehlinden kurtulmak istersen Ehad'e ve Ahmet'e iyi sarıl. Hazreti Mevlana böyle buyuruyor. İyi sarıl, elini onlara ver. Yani Ahad ve Ahmet. Burada tabii bir kelime yakınlığından kaynaklanan bir edebi sanat var. Oradaki Ehad, Allah, Zülcelal, Ahmet, Resulullah Efendimiz tabii. İnsanın Hakk'a ulaşmasındaki en büyük engel ben demesidir. Benliktir. Hazreti Mevlana ben denilen varlığı Hazreti Peygamber tarafından ümmetin firavunudur diye tarif edilen Ebu Cehil'e benzetiyor. Ten Ebu Cehli, varlık Ebu Cehli. İşte bu varlıktan kurtulmak istiyorsan Allah'a ve Resulüne, Ehad'e ve Ahmet'e sarıl. Edebiyatta oldukça fazla kullanılan gül ve bülbül İnceliği vardır bilirsiniz. Bu bir semboldür. Aşık ve maşuk pek çok eserde gül ve bülbüle benzetilerek anlatılmıştır. Allah ve Resulü hakkında da tıpkı gül bülbül meselesi gibi sembolize bir anlatımla Ehad ve Ahmet kelimeleri bir edebiyat sanatı olarak kullanılmıştır. Ehad'le Ahmet'in yazılışı arasında bir M harfi, mim harfi vardır. Ve o mim harfi Ehad Ahmet kelimeleri anlatılırken Ehad'in göz bebeği Ahmet'tir tarzında anlatılır. Bir başka güzel ifadedir. Cenab-ı Hakk'ın kulu ve Habibine olan muhabbetini insanın en kıymetli yeri olarak anlatılan göz bebeğine benzetme suretiyle anlatılır. Muhabbet, aşk, aşıklar, maşuklar. Bunlar kuru laf değil efendim. Eğer kuru laf olsaydı asırlardır aşk meclisleri kurulmaz, aşk bahisleri yapılmazdı. Es sohbeti aşıkan bu-i Muhammed Ahmet denmiştir. Aşıkların sohbetinden Muhammed kokuları gelir. Böyle olmayan sohbetse zaten aşık sohbeti değildir. Onlar da bizim söz konumuz değildir. Resul-i Ekrem'in anıldığı yere onun ruhaniyeti ve nuraniyeti yağar, teşrif eder. Böyle şey olur mu? Denmemesi lazımdır. Çünkü aşk bahsinde akla yer yoktur. Evet, akıl lazımdır. Ama aşk bahsinde değil. Biz kuşa uçtuğu için kuş deriz. Ama bir kuş hep uçmaz. Yere de konar, dala da, dama da. Ama kuş deyince akla uçmak gelir. Uçmak aşka semboldür. Konmak ise akla. Kuş uçtuğu için kuş adını almıştır. Yürüdüğü için değil. Yürümesi akıl gibidir, uçması aşk gibidir.
Aklı kurban etmeyen aşka eremez. Ve Mevlana buyurur ki, akıl kurban kün be pişi Mustafa, hasbiyallah ki Allahümme kefa. Aklı kurban et Mustafa'nın önüne ve hasbiyallah de ki Allah'ı vekil tutana o yeter. Veya bir başka deyişle, Hakk'ın hakikatine ulaşmak için ancak Hakk'a dayan ve aklına değil, Mustafa'nın yol göstericiliğine güven. Çünkü Hakk'a ulaşmada Mustafa'nın kapısından başka bütün kapılar kapalıdır. Derha heme besteent illa deritu, ta rahnebaret garip illa beritu. Ez der keremü izzetü nurefşani, hurşidi mehu sitaregan çakeri tu. Bu rubayisinde şöyle buyuruyor Hazreti Mevlana. Ey ikram ve ihsan etmede, yücelikte ve nur saçarak ışıtıcılıkta, güneşin de, ayın da, yıldızların da kendisine kul köle oldukları, Hakka ulaşma yolunun yolcusu olan garip, yalnızca sana bağlanabilsin. Başka çıkmaz yollara sapmasın. Başka kapılara, başka kapalı kapılara başvurmasın diye yalnızca senin kapın açıktır. 20. asrın en büyük fikir adamlarından ve düşünürlerinden ve büyük Mevlana hayranlarından Pakistan'ın milli şairi Muhammed İkbal, Hazreti Mevlana'daki peygamber aşkını ve kendisinin Hazreti Mevlana hayranlığını ne güzel anlatır. Mürşid-i Rumi çi hoş fermude est, anki yemder katraeş asude est. Megusıl ez hatmir rusul eyyam hiş, tekyakem kün berfenu berkâm hiş. Bir damlasında nice denizlerin gizlendiği ve görüldüğü o Rum diyarının mürşidi ne güzel, ne hoş buyurur. Yaşayışına yön vermede kendi bilgine, hünerine ve arzularına uyma. Rasullerin sonuncusu ve en yücesinin düzeninin dışına çıkma.
İlk iki mısra Muhammed İkbal'in, diğer iki mısra Hazreti Mevlana'nın. İşte Muhammed İkbal bir damlasında nice denizlerin gizli olduğunu söyleyerek övmeye çalıştığı Hazreti Mevlana'dan Mürşid-i Rumi diye söz ederek bir başka inceliğe ve yüceliğe işaret etmiş oluyor. Bilindiği gibi Hazreti Mevlana Horasan bölgesinin Belh şehrindendir. Anadolu'ya gelince sonradan Rumi diye anılır olmuştur. Büyük Roma İmparatorluğu'nun topraklarını isimlendirmeden kaynaklanan eski bir alışkanlıkla batı yönündeki her toprak Rum diyarı diye anılır. Horasanlı için Anadolu Rum diyarıdır. Anadolular, Anadolu ahalisi için Avrupa toprakları adı üstünde Rumeli. Rumeli halkı için ise Tuna'nın öbür kıyısı Rum diyarı. Yani Rum tabiri hep batıyı ifade etmiş. İşte Muhammed İkbal, Mürşid-i Rum sözü ile Hz. Mevlana'nın bugün de Batı ve Batılılar için İslam'a açılan bir pencere, İslam yolunu aydınlatan bir ışık olduğu gerçeğine de böylelikle işaret etmiş oluyor. Evet, günümüzde Hz. Mevlana, Batı aleminde üzerinde en çok çalışılan bir İslam velisi olarak Batılıların Mevlana kapısından geçip Muhammed kapısına gelmelerine vesile ve vasıta olmaya devam ediyor. Ve buyuruyor ki Hazreti Mevlana, kafirem men gerziyan kerdest kes, derrehi imanu taat yek nefes. Kafir olayım ki bir kişi iman ve taat yolunda bir tek nefes alır da eğer ziyan ederse. Yani herkesi iman ve imanın gereği olan ibadet ve taata çağırıyor. O saadeti, mutluluğu şanda, şöhrette, parada, pulda, malda, mülkte aramıyor. Onun saadeti, mutluluğu insanların iman ve taat sahibi olmalarında.
Yolunun toprağı olduğu Hazreti Peygamber gibi. O peygamberin tek bir sözünü dinlemenin bile tıpkı bir nefes iman ve taat üzere olanın ziyan etmeyeceği gibi kişiyi cennet ve cemale erdireceğini de beyan ediyor. Güft peygamber ki cennet ez ilah gerhemi hahi zekes cudi cüz'i mehva ger nehahi men kefilen mertura cennetül me'vavu didarı hada. Peygamber buyurdu ki, İlah'tan cennet istiyorsan hiç kimseden en ufak bir şey isteme. Eğer peygamberin bu sözünü dinler ve böyle yaparsan ben Hakk'ın didarı, cemali ve meva cenneti için sana kefilim. Bir tek sözünü dinlemek bile Hazreti Mevlana kefil olurum ki seni cennete ulaştırır diyor. Zaten Hazreti Mevlana bizzat böyle yapmış ve kendisi için hiç kimseden hiçbir şey istememek sünnetini bütün hayatı boyunca yaşamıştır. Bir kimse benim övüncüm yoksulluğumdur diyebildi mi artık o taca, tahta, bayrağa iltifat eder mi? Kesiki nöbeti el fakru fahri zat caneş çi iltifat nemayet be tacu tahtu liva. Hazreti Peygamber buyurmadı mı? El fakru fahri. Ben yoksulluğumla övünürüm. İşte Hazreti Resulullah'ın sadece bu sözünü dinlemek ve yapmak bile kişiyi veli eder. Galiba bunun içindir ki Edirne Mevlevihanesi Şeyhi Büyük Divan Şairi Neşati Dede Hazreti Mevlana'ya öyle diyor. Hem varisi sırrı Mustafa'sın, hem mazharı lütfu kibriyasın. Bir başka beldemizden, Kastamonu'dan Hafız Ahmet Mahir Efendi de boşuna söylememiş. Tercamanı lisanı kayyumi Mevlana Celaleddin Rumi.
Efendim hani bazı otobüs ve kamyonlarda yazar ya, ömür biter, yol bitmez diye. Zamanlar biter, programlar dolar, sohbetin zamanı tükenir ama ne Hazreti Mevlana'nın Resulullah aşkının anlatımı biter, ne aşkın kendisi. Biz sohbetimizi Hazreti Mevlana'nın ayinlerin başında okunması adet olan ünlü naatı ile bitirelim isterseniz. Ya Habiballah, Rasuli Halık-ı Yektatü'yü, Bergüzini Zülcelali, Pakü bi hemtatü'yü. Ey Allah'ın sevgilisi, tek ve eşsiz yaratıcının elçisi sensin. O celal sahibinin seçkin kulu, temiz ve benzersiz olan sensin. Hakk'ın nazlısı, kainatın en yücesi, peygamberlerin gözünün nuru, bizim gözlerimizin ışığı sensin. Miraç gecesinde Cebrail'in sana sunduğu hizmet ile 9 kat yeşil kubbelerin üstüne basan sensin. Ey Allah'ın elçisi! Ümmetlerin acizdirler. Başsız ayaksız acizlerin yol göstericisi sensin. Sen peygamberlik bostanının ulu selvisi, marifet, biliş ve oluş dünyasının ilkbaharı, şeriat bağının gül fidanı ve yüce sümbülü sensin. Tebrizli Şems ki peygamberin methini ezberinden, kendiliğinden yapar, sen en yüce ulu efendisin, Müctebasın, Mustafa'sın. Şems-i Tebrizi kidaret, nat-ı peygamber ziber, Mustafa bu mücteba, an seyyidi ala tüy. Aşklar dilenerek sözümüze başlamıştık. Resulullah'tan şefaatler dilenerek sözümüzü bağlarız.